Merhabalar, ben diyetisyen İklima Meltem. iki bin on dörtten beri klinisyenlik yapıyorum. Meslekte yedinci yılıma gireceğim. Kliniğimde sağlıklı beslenmeye, sağlıklı yaşama dair her şeyi bulunduruyorum. Burada danışanlarımla zayıflama, kilo alma, hastalıklarda beslenme, gebelikte beslenme, diyabet, her türlü hastalığa dair diyet programlarını oluşturuyoruz. Diyet görüşmelerimiz haftalık kontroller şeklinde ilerliyor. Vücut analiz cihazıyla danışanlarımın bölgesel yağ fazlalıklarını hesaplayıp ona göre kişiye özel program belirliyorum. Diyet görüşmelerine ek olarak danışanlarımın isteği doğrultusunda bölgesel zayıflama cihazlarım da kliniğimde mevcut. Bölgesel zayıflama cihazlarımız diyet yaparken istenilen bölgeden yağ gitmesi açısından bize çok yardımcı oluyor. Kliniğimde kriyolipolizle inatçı yağları parçalayıp diyetle birlikte ve bol su tüketerek vücuttan atmayı sağlıyoruz. Böylece inatçı yağlarından danışanlarım çok daha rahat bir şekilde kurtuluyorlar.